Oğlum, ne alacağız şimdi seninle?
Anneciğim Asya.
Hadi bak bakalım bulabilecek misin, var mı? Bak bakalım.
Buldum.
Aa, en önde. Evet bulduk. Yaşasın. Bakabilir miyim ona?
Bak.
Bakalım. Bak. Aa, ne bunun ismi?
Asya.
Hangi renk peki bu?
Beyaz.
Evet, çok güzel değil mi? Başka neler varmış, gel bakalım mı?
Bakayım.
Aa, burada deniz malzemeleri var Yılmaz Kerem.
Şimdi malzemeyi.
Evet.
Kim?
Denize gideceğiz ya. Bak üzerinde ne, üzerinde ne var? Hangi resim var?
Turmak istiyor.
Pijama maskeliler değil mi?
Ahmet kızı geliyor.
Evet.
Hadi, hadi gel şimdi ne bu yüzden sana bakayım.
Evet, çok güzel.
Anne bak bakayım sana ne burası?
Geldim.
Anne bak ne bu?
Bakalım. Bakalım neler varmış.
Burada hiçbir şey yok. Anne kaç yok.
Alalım mı anneciğim elindekini? Alalım mı?
Koyuyorum.
Beğendin mi?
Kırmızı. Beğendim. Bu ne? İşte öyle.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Koy. Burada mı? Burada mı anne?
Bak bakayım bana.
Baktım.